Padişahbet'e Banka Havalesi ile para transferi nasıl yapılır? Sitemize havale veya EFT ile çok hızlı ve güvenli bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey güncel banka bilgilerimizin sürekli değiştiğidir. Bu yüzden her seferinde canlı destek birimimizden hesap numaralarınızı teyit ettirerek doğru numaraları aldığınıza emin olun. İşleme başlamak için canlı destek ekibimizden güncel banka bilgilerimizi istiyoruz. Bilgileri aldıktan sonra kullandığımız bankanın internet bankacılığına giriş yapıyoruz. Canlı destekten almış olduğumuz hesap bilgilerine yatırımımızı yaparken açıklamayı boş bırakıyoruz ve gönderim yapmamızın ardından tekrardan sitemize dönüyoruz. Sitemizde üst kısımdan para yatırma tuşuna basıyoruz ve karşımıza çıkan yatırım seçeneklerinden banka transferini seçiyoruz. Yatırım yaptığımız bilgilere göre yatırım formunu dolduruyoruz ve gönderiyoruz. Talebiniz sitemiz yetkilileri tarafından en kısa sürede işleme alınacaktır. İyi şanslar.